Peki sen ne istiyorsun Zehra?
Dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz Pelin. Ya ne yapabilirim ki? Bir fotoğrafımız çıktı, olanları görüyorsun işte.
Ne yapabilirsin demedim. Ne istiyorsun dedim.
Barış'ı istiyorum tabii ki. Ya ben kendimi bildim bileli onu seviyorum, onu istiyorum, biliyorsun sen de.
Ama ona hiç bu kadar yakın olmamıştın.
Keşke dünyada sadece ikimiz olsaydık. Ama öyle değil işte.
Zehra, aşk korkaklara göre bir şey değil deyip durmuyor muydun sen bana?
Diyordum, diyordum ama...
Ama ne? Bir kere de kendin için bir şey yapsan. Ya annen üzülmesin diye Halil'e, gülümsere katlan. Annen yorulmasın diye okulu bırak. Ne zaman kendin için bir şey yapacaksın sen?
Ya öyle deme Pelin.
Niye demiyormuşum? Eğri oturup doğru konuşalım. Nereye kadar böyle yaşayacaksın sen? Hep başkaları için yaşadığın hayat nasıl senin olabilir ki?
Demesi kolay tabii.
Kolay olmadığını biliyorum. Ama Barış haklı Zehra. Bir karar vermelisin.
İnsan sonucuna katlanamayacağı kararlar veremez.
Tamam. Hesap yapalım.
Ya Pelin ne hesabı Allah aşkına, neyin hesabı?
Acı hesabı. Şimdi Barış'la birlikteyken olacaklar mı daha zor? Yoksa Barış'sız olmak mı? Bunun hesabını yapacaksın Zehra.
Ben zaten ona hep uzaktan baktım.
Yani hayat nasıl olsa öyle gidiyordu mu diyorsun?
Gidiyordu. Gidiyordu da o geceye kadar işte. O gece birlikte dışarı çıktığımızdan beri ben ondan başka bir şey düşünemez oldum. Onsuz olmak istemiyorum artık.
O zaman ne yapman gerektiğini biliyorsun. Zehra, bu akşam git Barış'ın yanına, tut elinden. Bırak ne olacaksa olsun. Gideceksin değil mi?